Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber kedi olma oyunu oynuyoruz. Bu oyunu birkaç gün önce indirdim. Yani yedinci seviyede. İlk önce şu görevi yapalım. Ama bugün biraz çok reklam izleyeceğiz çünkü görevler reklamlı bazıları. Evet, yanlış duymadınız, reklamlı. Şimdi bu çeşmeyi sonuna kadar açacakmışız. Hazır mısınız reklama? Bak, reklam çıkacağının işareti var arkadaşlar. Reklam çıktı. Ha. Spiderman arkadaşlar, reklamı da. Hadi şu reklamı da bitsin. Arkadaşlar ben şey oyunda sizinle beraber onuncu seviyeye falan gelmeye çalışacağız. Gelmeye çalışacağız. Onun için de yapmanız için videoma like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar şu gelen topun sesi. Top üstüne oturdum da video çekiyorum. Reklam da ne? Ha? Arkadaşlar şu reklam. Ha? Oynatıyor. Ha? Gideceğiz tabii ki de. Mil mil. Arkadaşlar var da. Ha? Şimdi bitti. Hazır mısınız görevi göreceğinize? Ben yapmadım siz. Göreceksiniz. Ha? Açtık çeşmeyi. Sıra. Arkadaşlar reklam istemeyin diyorum ama görev birazcık zor. Bardağı suyunu su doldurmamız gerek. Şu bardağı güzel su dolduralım mı? Haydi, haydi. Hmm. Can, can, ha. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar niye dondu bu? Şu an dondu.
Arkadaşlar bu doluyor ha. İçine mi düşüyor? Arkadaşlar yaptık görevi. Like attıysanız çok teşekkürler. Bu arada arkadaşlar bu oyunda siz şey var diyorsunuz ama bu, bu biraz farklı kedi oyunu. Arkadaşlar şimdi bitirmişken bardak kırsak mı ya? Eee babaannem bizi görmedi. Hı, ah. Ay, on saniyeymiş.
Fırsatlar bitmez.
Çıkmamız gereken bir televizyon. Bak yok. İkinci rani. Arkadaşlar bunun için de reklam izlememiz gerekiyor. Like, reklam izlemesi için like atın ve kanalıma. Arkadaşlar yarın çok az yapacağız.
Herkese merhaba, günaydın.
Daha derslerimi yapmadım. Sizin için derslerimi yapmadan video çekiyorum.
Sen aklını kaçırmışsın dostum.
Saat sabahın onu, sabahın onu dostum.
O yüzden de sizden
Çocuklar özür dilerim, tamam mı? Özür dilerim, özür dilerim. Beni Mobile Legends'ı indirmeye davet ettiler ve size söyleyeyim, bu oyuna o kadar kapıldım ki dışarı çıkamıyorum.
iki görev birkaç o yüzden az. Hem
Tüm mutfağımı mahvedeceksin evlat.
on
Mobile Legends çok eğlenceli ve herkes oynuyor. Dünyadaki her altı kişiden biri Mobile Legends oynuyor. Holoko Mobile Legends'ı hemen indiriyorum.
Hayır, tek ihtiyacım olan bu. Şimdi siz ikiniz.
hadi evet, acaba ne zaman bitecek?
Sanırım ben de indireceğim.
Aferin kızım, aferin sana.
Oo, iki saniye var. Lan ne yapıyorsun ha? Abi sindirmeyeceğiz. Ha, reklam bitiyor. La. Ha. Artık buzdolabı açıldı. Sizde var mı? Aa, o gözükmüyor. Şimdi evet artık siz buradasınız. Şimdi arkadaşlar bunu eğer yaparsak sekizinci seviyeye geçeceğiz. Ama çok az. Bugün sadece reklam isteyeceğiz sanırım. Bugün başka videoları siliyormuşuz düşünsenize. Haydi haydi yine Şan san sa Mustafa Kemal. Haydi haydi.
Şansında anada ya bir güneş doğdu, şahlandı, ayaklan halk düşmana yetti. Başladı büyük savaş. Şimdi, şimdi bunu pişireceğiz artık. Evet, çünkü kedimizi doyurmalıyız. Bu önemli bir şey, biliyor musunuz? Değil mi? Şimdi anladım ama evet arkadaşlar, hafiften rengi değişti, gördünüz mü? Bunu kıracağız. Eyvah, eyvah, yaptık yaptık. İşte bir tane şey geçirer. Arkadaşlar bu video niye, bu niye yapayım? Neyse, ben bunu siz kadar. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.